Ankaralı sanatseverlerin yoğun ilgi gösterdiği Art Ankara Uluslararası Çağdaş Sanat Fuarı dokuzuncu yılında düzenlendi. dokuz on iki Mart tarihleri arasında düzenlenen fuarda kırk iki ülkeden bin beş yüz sanatçının eseri bulunuyor. beş binin üzerinde eser bulunan fuar, Ankaralı sanatseverlerin yoğun ilgisi altındaydı. Art Ankara Uluslararası Çağdaş Sanat Fuarı Ankaralı sanatseverlere sanatın kapılarını araladı. Bu yıl Rusya Federasyonu'nun konuk ülke olduğu fuarın her köşesinde altı Şubat depremlerinin hüznü ve acısı vardı. Bu yüzden sanatçılar ruhlarımıza tazelik getirmek, bilim ve sanatla iyileşmek mottosuyla fuarda bir araya geldi.
Toplumu belki de rehabilite etmek, onları daha sağlıklı bir yapıya kavuşturmak için sanat fuarında insanların buluşmasını şiddetle öneriyorum.
Fuar kapsamında canlı resim gösterileri, müzik dinletileri, söyleşiler ve daha birçok etkinlik de düzenlendi. Fuara katılan sanatçılar, Ankaralı sanatseverlerin fuara yoğun ilgi gösterdiğini ve bu ilginin kendilerini oldukça memnun ettiklerini belirtti.
Her geçen gün sanata olan ilgiyi ve alakayı görüyoruz. Bu da biz e, sanatçıları çok mutlu ediyor.
Yaşanan büyük acıların sonrasında kederli ruh halini biraz olsun e, dağıtmak, sanatın birleştirici ve iyileştirici gücüyle kendimizi iyi hissetmek ve iyi hissettirmek için buradayız.
Bu kadar sanatçının yollarının kesişmesi ve buradan bir çıkarım yapmak fuar algısı adına amacına ulaşıyor.
Ankara izleyicisiyle buluşmak beni mutlu ediyor. Onlardan geri dönüşler alarak sanatımı yönlendirmek, şekillendirmek verimli oluyor.
Afetin acılarının unutulmadığı sergiler de vardı. Uluslararası karikatür sanatçılarının çizimleriyle hazırlanan deprem karikatürleri konulu sergide dikkat çekti. Sergide yer alan karikatürler yaşanan felaketin boyutunu bir kez daha gözler önüne serdi. Fuarda stand açan Yaykıran kardeşlerse küçük yaşlarında büyük işler yapmak için uğraştılar. on yaşındaki Rauf Yaykıran ve sekiz yaşındaki Sinan Yaykıran ilk kez açtıkları sergide elde ettikleri gelirin yarısıyla deprem felaketinden etkilenen üniversite öğrencilerine burs desteği verecekler.